Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Google'dan yapılan bir açıklamayla Search Console hesaplarında bulunan dizine eklenmesini iste seçeneğinin yeniden aktif hale getirildiğini görüyoruz. Yaklaşık 2,5 aydan beri bu fonksiyon devre dışı kalmıştı ve bundan dolayı gerçekten mağdur olmuştuk. O yüzden bu güncellemeyi SEO camiası sevinçle karşıladı diyebilirim. Yapılan açıklamada iki tane önemli detayın altı çizilmiş. Bir tanesi, eğer çok sayıda sayfayı bir an önce indeks etmeyi planlıyorsanız bunun için sitemap kullanmak daha iyi bir fikir olabilir. Bir başka altı çizilen önemli bir detaysa sizin bu talepte bulunuyor olmanız Google'un indeksleyeceği anlamına gelmiyor. Şahsi gözlemlerim ya tecrübelerim özellikle JavaScript ile oluşturulmuş client-side rendering dediğimiz tarzda oluşturulmuş sayfalarda siz bu fonksiyonu kullansanız da taramanın çok hızlı bir şekilde gerçekleşmeyeceği yönünde. O yüzden Google'ın JavaScript temel kavramlarını anlama başlıklı makalesine bakmanız ve burada JavaScript'i nasıl taradığı ve nasıl işlediği, oluşturduktan sonra nasıl dizine eklediği ile ilgili detayları incelemenizde fayda var. İndekslememesine yol açan, yani URL denetim aracının indekslememesine yol açan sebeplerden bir tanesi de hatalı kullanılan canonical'lar ya da işte metarobot etiketleri olabilir. Örneğin şu taramakta olduğum sayfa canonical olarak bir başka sayfayı gösteriyorsa bu da indekslenmemesine yol açabilir. Bu hafta çekirdek algoritma güncellemesi ile ilgili 3 önemli makale okudum. Hatta bir tanesi aslında makale değil ama önemli bir tespit diyelim. Mary Haynes tarafından yapılan bu analizde daha ziyade Google Quality Raters Guideline dikkate alınmış. Quality Raters Guideline ışığı altında analiz edilmiş bu güncelleme. O yüzden bu da ilginç bir perspektif sunabilir diye sizlerle paylaşmak istedim. Eğer bir düşüş yaşıyorsanız burada Mary Haynes'in altını çizdiği Quality Raters Guideline'a atıfta bulunan maddeleri incelemeniz iyi bir fikir olabilir. Diğer bir tespit ise Lily Ray tarafından yapılmış. Özellikle bazı YMYL kapsamına giren sitelerde, örneğin bir estetik doktorunun kadın görsellerinin bolca bulunduğu bir sitenin Google tarafından adult, yetişkin sitesi olarak değerlendirilebileceği ve bundan dolayı da bir düşüş yaşanabileceğini tespit etmiş. Enteresan olan Google'ın yapısal verilerle ilgili dokümantasyonunda bununla ilgili bir uyarının bulunmaması Lily'ye göre. O yüzden eğer yine bir düşüş yaşıyorsanız ve bu kapsama giren bir site sahibiyseniz bu görselleri de bir analiz etmekte fayda var.
Diğer bir yazı ise Hande Parmaksız tarafından yazılmış Google Ara 2020 Çekirdek Algoritma Güncellemesi analizi. Burada da Hande çok kıymetli analizler yapmış. O yüzden bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Okumanızda, incelemenize fayda var. Bu hafta karşılaştığım ve şimdiye kadar karşılaştığım Core Web Vitals önemli web metrikleri ile ilgili en kapsamlı yazıyı sevgili Yusuf Özbay yazmış. Okumanızı, sindire sindire okumanızı tavsiye ederim. Zira önümüzdeki yıl artık bunlarla yatıp kalkacağız. Yani bunun kaçarı yok. O yüzden bu makaleyi çok güzel bir şekilde oluşturmuş Yusuf. Ellerine sağlık diyorum kendisine. Hepimizin gerçekten bir başvuru referans sayfası niteliğinde olmuş. Ben de notlar alarak okudum. Sizlere de tavsiye ederim okumanızı. Evet, 2021 yılında UX ve SEO'nun artık iç içe geçeceğini görüyoruz. UX'cilerle SEO'cuların çok daha işbirliği içerisinde bir sinerji yaratarak birlikte hareket etmelerinin büyük başarılar getireceğini düşünüyorum. O yüzden Google'un UX ile ilgili kaynaklarını çok iyi incelemek lazım. Burada Google'un 2020 yılında UX'e daha da önem vereceğini düşünebiliriz. Bütün bunları aslında Sherpa Tasarım Stüdyosu'nun kurucusu Yakup Bayrak'ın bu Digital Age'de yayınlanan makalesiyle <laughs> aslında düşündüm. O yüzden UX konusunu 2020 yılında çok önemsememiz gerekecek hepimizin, bütün site sahiplerinin. Bu yazıda da aslında UX'in nasıl ele alınması gerektiğiyle ilgili Yakup Bayrak çok güzel bir çerçeve oluşturmuş. Aynı zamanda 2021 yılı için Yakup Bayrak'ın öngörülerini de Webrazzi'de okumanızı tavsiye ederim. 2021 yılında sözün özü kullanıcı deneyimi bizim için çok önem kazanacak. Dolayısıyla UX ile ilgili bilgi dağarcığımızı ne kadar çok çabuk ve hızlı bir şekilde geliştirebilirsek o kadar bundan faydalanmamız mümkün olacak. Evet, bu sene pandemi nedeniyle artık online düzenleniyor pek çok webinar. Digital Zone Meetups'ın en son artık bölümü, bu seneki en son bölümü de 29 Aralık 2020 saat 19'da 21 saatler arasında online düzenlenecek. Bu seferki Meetup'a Mertcan İşler ve Hande Parmaksız katılıyorlar. Özellikle Mertcan İşler'in e-ticaret sitelerinde her zaman kazandıran SEO stratejileri benim ilgimi çekiyor. Öte yandan Shopify kullanan çok fazla site sahibi olmaya başladı. Shopify SEO da aslında bir diğer önemli konu haline gelecek. Belki de 2021 yılında daha çok konuşacağımız bir konu olacak. O yüzden Hande Parmaksız'ın Shopify SEO optimizasyonu başlıklı oturumu da beni enterese ediyor. Olur da katılamazsanız en azından buradan kaydolup daha sonra video kaydını izleme şansınız olabilir. Bazı SEO uzmanları vardır. Sessiz ve derinden giderler. Ragıp Diler de onlardan bir tanesi. Çok fazla fark edilmediğini hissettim. O yüzden burada sizlerle paylaşmak istedim. Kendisi çok güzel bir SEO eğitim serisine başladı. Bütün videolarını oldukça zaman harcayarak oluşturduğunu hissediyorum. Sunumlar hazırlamış. Tek tek en ince ayrıntısına kadar en önemli detayları paylaşmış Ragıp. O yüzden bu seriyi sizleri bu seriden haberdar etmek istedim ve kendisinin kanalına abone olmaya davet ediyorum sizleri. Çünkü gerçekten faydalı bilgiler paylaşıyor Ragıp. 25 Ekim'de Google Passage Ranking nedir ve nasıl çalışacak diye bir haber yapmışım. O zamanlar çok tabii ses getirdi ve şu an aktif olup olmadığı tartışılmakta. Bununla ilgili Search Engine Roundtable'dan Barry Schwartz, Google sözcülerinden Danny Sullivan'a bir soru yöneltmiş. Yani Passage Ranking şu anda aktif mi diye. Kendisi de hayır aktif değil şeklinde cevaplamış. Bazen bu tür cevapları çok üstünkörü verebiliyor Google sözcüleri ama bu konuda herhalde çok da bu şekilde davranmazlar diye tahmin ediyorum. O yüzden şu an için en azından Passage Ranking'in aktif olmadığını söyleyebiliriz. Beğeniyle takip ettiğim podcast kanallarından Lumos'ta bu hafta Zoom'un değeri abartılıyor olabilir mi başlıklı çok güzel bir bölüm yayınlandı. Zoom biliyorsunuz pandemiyle birlikte değerini katlayan şirketlerden bir tanesi. Adeta krizi fırsata çeviren şirketlerden birisi. O yüzden bu bölümü ilgiyle takip ettim. Sizlerin de takip etmesi için paylaşmak istedim. Bu hafta sizlere Zapier aracı tarafından yayınlanmış Suddenly Remote Starter Kit isimli e-kitabı tavsiye etmek istiyorum. Zapier bir otomasyon aracı. Yaklaşık 1500 servisi birbirine bağlayan enteresan bir araç. Özellikle uzaktan çalışma ile ilgili böyle bir kitap hazırlamalı enteresan. Dikkat ederseniz araçları birbirine bağlamakla ilgili başlıklar var. O yüzden sizler için de ilginç olabilir düşüncesiyle bunu paylaşmak istedim. Evet. Umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.